Komutanım yetişebilecek miyiz?
İnşallah.
Yapmayın! Sakın! Biz vatan hainisiniz! Biz vatan hainisiniz!
Bir şey yapmamız lazım. Komutanım hepsi boğulacak. Yapacak bir şey yok. Giriyoruz. Hadi.
Komutanım dayanamayacaklar.
Olduğunuz yerde kalın. Hareket etmeyin. Hazır mısın?
Hazırım komutanım.
Üç deyince. Üç.
Yardım edin. Yardım edin.
Geliyoruz, sakin olun. Bu insanların tek umudu biziz Keşanlı. Burada batmalarına izin vermeyeceğiz.
Yardım et.
Ne zaman izin verdik ki şimdi vereceğiz komutanım.
Kurtarın bizi.
Mazlumun duasını almadan şehit olmak yok.
Sakin olun, tek tek hepinizi çıkaracağız.
Yardım et. Batıyorum.
Sal avcı!
Devam et. Sal. Hareket etmeyin. Sakin olun. Kıpırdamayın, batarsınız.
Dayanın. Hepinizi kurtaracağız.
Yardım et.
Hepinizi alacağız. Avcı sal avcı! Bacım! Tut elimi.
Kurtar bizi oğlum.
Bacım!
Kurtar.
Gel ablacığım.
Yavaş!
Çek. Ah! Oğlum.
Yavaş!
Dayan bacım! Dayan! Tuttum bacımı. Çek avcı!
Ah!
Gel.
Avcı sal avcı!
Oğlumu kurtarın.
Alacağız. Hepinizi alacağız. Sakin olun. Hepinizi alacağız.
Aşık tut.
Avcı sal! Tuttum.
Beni bırakın. Oğlum alın evladım.
Merak etme. Merak etme amcacığım, hepinizi alacağız. Onu da alacağız.
Amca, bu bataklıktan hepinizi çıkaracağız. Ha gayret. Ha gayret amcam.
Abi.
İyi misin Çaylak?
İyiyim abi, iyiyim.
Bitiyor asıl.
Abi son demlerim.
Dayan, az kaldı, dayan.
Geldim komutanım. Heh. Oh.
Geçti, geçti, geçti. Kalk amcacığım, geçti, kalk.
Geliyorum.
Kalk geçti. Kalk.
Keşanlı bir dakika.
İyi misin?
Ellerimiz parçalandı.
Çok vaktimiz yok.
Bu böyle olmayacak.
Ne yapacağız abi?
Sar oğlum elini.
Hazır mısın?
Hazırım abi.
Hazırız!
Komutanım!
Sağ ol!
Devam et! Az kaldı.
Avcı çek!
Çek avcı!
Bırak! Bırak, böyle olmayacak, bırak! Sal!
Keşanlı ne yapıyorsun?
Tutun. Komutanım. Başka türlü olmayacak. Ya batacağız ya çıkacağız.
Keşanlı dikkat et.
Dayan.
Yatın, yatın yere! Dikkat edin! Yere yatın!
Tamam, sakin olun. Tamam.
Herkes iyi mi?
Yakaladım, yakaladım, yakaladım.
Tamam, sakin geçti. Tamam.
Nereden geldi o?
Komutanım, arkadan geldi. Silahları toplamıştık ama.
Demek ki toplamamışsınız.
Tamam, geçti. Sakin ol.
Abi.
Yardım edin. Hadi.
Abi! Keşanlı!
Abi! Tut! Keşanlı! Komutanım kalın orada, gelmeyin.
Dayan!
Keşanlı! Çek! Çek!
Çek! Çek!
Çek!
Atıl! Gelmeyin komutanım.
Saçmalama oğlum, dayan.
Ben çıkamam artık buradan.
Keşanlı dayan.
Komutanım, ölümü burada bırakmayın, şehitle gömün.
Abi dayan! Keşanlı!
Bayrak! Bayrak!
Keşanlı dayan!
Keşanlı!
Çek! Çek!
Komutanım bayrağı alın.
Keşanlı!
Kom komutanım! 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 Komutanım!
Geldim! Keşanlı!
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Biraz çamur yuttum da. Burada bizim Vatanımızın toprağı.
Aslanım benim.
Çekil!
Ben bu timin başında olduğum sürece sana ölüm yok Keşanlı. Sana ölüm yok.
Çek! Kulağım. Kulağım.
Keşanlı elini ver.
Ay.
Kalk abi hadi.
Çaylak su ver.
Abi gel.
Tamam tamam. Şöyle geçin abi.
Abi gel abi gel. Abi iyi misin?
Tamam abi.
Abi.
Dök dök dök.
Keşanlı iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Abi iyi misin?
İyiyim iyiyim. Öldü mü o şerefsiz?
Aşık halletti, merak etme sen.
Sadece çolak değil. Adamlara da dokuz canlı çıktı ya.
İyi misiniz siz? Her şey yolunda mı?
İyiyiz komutanım, iyiyiz. Allah ne muradınız varsa versin. Allah sizden razı olsun.
Allah razı olsun. Hepinizden bin kere Allah, razı olsun.
Allah ne dileğiniz varsa versin. Allah sizden razı olsun. Sağ olun, sağ olun.
Allah Mehmetçiğimizi korusun komutanım.
Allah ne muradınız
Dileyin bizden ne dilersiniz komutanım?
Canınızın sağlığı. Dua edin yeter. Hadi toparlanalım.
Mücahit abi.
Keşanlı.
Abi.
Keşanlı. İyi misin oğlum?
Kanıyor. Çok fena kanıyor.
Ne?
Keşanlı.
Kanıyor.
Ne?
Abi.
Tamam, tamam, sakin ol, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam, sakin ol. Tamam oğlum. Tamam. Kalk.
Gel buraya.
Keşanlı, oğlum.
Gel buraya.
Tamam. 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 Keşanlı. Telefon, telefonu ver. Aşık müdahale et.
Efendim Yavuz?
Komutanım çok acil helikoptere ihtiyacımız var, yaralımız var.
Kim?
Keşanlı.
Durumu nasıl? Silahlı yaralanma mı?
Silahlı yaralanma değil, kulağından kan geliyor. Çok acil helikoptere ihtiyacımız var.
Tamam. Hemen bölgeye helikopter sevk ediyorum. Ambulans da burada hazır bekliyor olacak.
Tamam. Tamam, tamam hadi.
Komutanım, çok fena kulağı kanıyor.
Tamam.
Teknik müdahale edilmesi lazım. Acilen kanın içeriden aspire edilmesi lazım.
Tamam, helikopter geliyor hadi. Kaldır!
Kaldır!
Kaldır! Kaldır!
Kaldır! Bayıldı abi!
Oğlum!
Ne oldu?
Biz de bilmiyoruz. Birden kulağından kan gelmeye başladı, sonra yığıldı.
Tamam, siz burada kalın.
Keşanlı iyi olacaksın oğlum.
Ne oldu? Durum nasıl?
Bilmiyoruz komutanım, müdahale ediyorlar. Hepsi benim yüzümden oldu. Operasyonun çıkmasına izin vermeyecektim.
Kendini suçlama. Mücahit sağlam çocuktur. Atlatacak.
Atlatır da komutanım. Kulağına bir şey olursa? Görevden uzaklaştırılırsa kafayı yer. Uzaklaştırıldığımızda kafasına sıkıyordu.
Sakin ol. Görev ne gerektiriyorsa sen onu yaptın. Durum acil.
Ne oldu bana ya?
İyisin iyi. Ameliyattan yeni çıktın. Keşanlı.
Hı.
Kulağını kestiler.
Ne diyorsun oğlum sen?
Dur lan dur, şaka yapıyorum.
Oğlum böyle şaka mı olur ya? Biz sana böyle mi yapıyorsun?
Tamam oğlum tamam, hemen alınma ya. Nasılsın, iyi misin kardeşim?
Ne bileyim ya. Böyle kafamda uğultular var.
Kulağında sargı var ya, o yüzdendir. Ben doktorla konuştum. Bir iki güne kalmaz ayaklanır dedi.
Vallahi mı?
Vallahi.
Neyse. Bu beladan da kurtulmuş olduk.
Bizimkiler nerede?
Operasyondalar.
Ne diyorsun ya? Kalk hadi kalk.
Oğlum dur, ne yapıyorsun? Keşanlı. Dur, sakin ol.
Aga ne dur ya? Ben kardeşlerimi yalnız bırakamam ki.
Sanki biz burada yatmanın müptezeliyiz. Yavuz komutanın emri. Yani buradan ayağa kalkıp beş adım atarsan perte düşersin. Aynısı başıma geldi, o yüzden biliyorum.
E böyle de olmaz ki. Hep yatacağız mı yani?
Keşanlı. Oğlum bir sakin ol. Bir rahatla. Bir dur. Şuraya geleli iki saat oldu. Gören de diyecek ki aylardır buradasın. Onca çatışmaya giriyoruz çıkıyoruz. İnsanız biz de, robot değiliz. Yaralanmamız normal.
Ya robot değiliz ama özel kuvvetçiyiz aga. Böyle hastane atmosferi bize göre değil ki. Böyle üzerime üzerime geliyor ya.
Ben bu deliye nasıl laf anlatacağım?
Sen nasıl oldun?
İyi. Biraz ağrı var sadece, o kadar.
Aga, bir an şehit oldum diye çok sevindim ya. Sonra gözlerimi açtım. Karşımda bir an seni görünce... Ulan dedim Karabatak'ta mı şehit oldu? Bu sefer çok üzüldüm. Aga ben çok karmaşık duygular içerisindeyim ya.
Yat oğlum yat, uyu. Dinlen, ben buradayım, merak etme. Başındayım, tamam mı?
Eyvallah.
Olur da biri gelir kulağını kesmeye falan kalkar, izin vermem. Ben buradayım, merak etme sen.
Hmm. Ulan ne biçim özlemişim sizi ya.
Oğlum daha sabah beraberdik ya.
Sana saatler olabilir ama bana bir asır gibi geldi ya.
Onda zaman mevhumu olmadığı için pek az şey yapmamak lazım.
Abi iyisin değil mi? Kulağın duyuyor mu?
Vallahi doktor duyacaksın dedi ama bakacağız işte, şu sargılar margılar bir çıksın.
İnşallah abi.
Duyarsın, duyarsın. Ben doktordan bilgi aldım. Ameliyatı iyi geçmiş.
Geçmese ne olur ya. Tek kulakla da yalnız bırakmazdım ben sizi.
Vallahi bırakmazdı. Ne haber eder gelirdi operasyona.
Tabii lan. <laughs>
Dayıoğlu ben size bir şey söyleyeyim mi? Bizim bu aramızdaki bağ çok farklı bir şey. Bizim bu aramızdaki bağ çok başka bir bağ. Kardeşlikten öte. Şimdi kardeşin olur, tamam. Kardeşini seversin, özlersin, ararsın. Tamam mı? Eyvallah. Ama biz bir de bunların üstüne birbirimize can yoldaşlığı yapıyoruz. Birimizden birine bir şey olsa, birimizden biri eksilse biz bitiyoruz. İyi ki varsınız lan.
Gel lan buraya.
Boncuğum.
Feyzo?
Ulan bak şu hastaneden çıkayım var ya, ilk işim sizin düğününüzü yapmak olacak.
Bir saniye boncuğum. Abi sen bayaklan da.
Bak kaçıracağım dedim, kaçırdım biliyorsun yani.
Allah Allah. Nazlı değil mi o ya?
Kim?
Yok sana demedim boncuğum. Bir dakika bekler misin?
Hı hı.
Komutanım.
Hangimize sesleniyorsun oğlum? Hepimiz senin komutanınız.
Karabatak komutanım.
Ne oldu lan?
Nazlı'yı gördüm de onu söyleyeyim dedim.
Ne Nazlı'sı oğlum?
Şimdi gidiyordu.
Nazlı'nın ne işi var hastanede? Dayıoğlu ben geleceğim.
Şşş. Çok mu özledin yarini?
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Özledim vallahi abi.
Biz yine iyiyiz de Hafız abi ne yapıyor acaba ya?
Hakikaten ya. Aradınız mı hiç hafızı?
Ben aradım ama açmadı.
Ben de bir arayayım mı abi?
Ara ara. Adamı bıraktık geldik gurbette ya.
Oğlum adamın memleketi orası. Ne gurbeti ya?
Vallahi ben memlekete gidince kendimi hep gurbette hissediyorum ya.
Abi ulaşılamıyor diyor.
Çekmiyor mu, kapalı mı?
Kapalı.
Allah Allah. Nerede bu adam ya?
Vay komutanım.
Keşanlı?
Vay komutanım.
İyi gördüm seni.
İyiyim iyi. Seni gördüm daha iyi oldum komutanım ya.
Aslanım benim.